NATO Parlamenter Asamblesi Türk Delegasyonu Başkanı Mevlüt Çavuşoğlu Azerbaycan'da temaslarda bulunuyor. Çavuşoğlu basına da önemli değerlendirmelerde bulundu. Muhabir arkadaşımız Fatih Avanos takip etti tüm bu temasları. Ayrıntılar için Bakü'deyiz. Fatih Avanos'tan alacağız detayları.
Coşkun Özen, az önce haberimizde de izledik. Yarın Brüksel'de Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri ve Ermenistan'ın bir arada olduğu üçlü bir görüşme var. Yani Azerbaycan'ın ya da Türkiye'nin ya da bölgesel bir aktörün olmadığı sadece üç taraflı kendi aralarında bir görüşme. Hem bu görüşmenin arefesinde hem de e, Türkiye, Azerbaycan ve NATO ilişkileri, diğer taraftan meclis ve parlamenterler arasındaki ilişkileri de önemli bir şekilde tanzimleyecek bir ziyaret. E, çok tanıdık bir isim Mevlüt Çavuşoğlu, Türkiye'nin Türk Delegasyonu'nun başkanı, heyetiyle birlikte Azerbaycan'ı ziyaret ediyor. Tabii her zaman olduğu gibi bu ülkeyi çok iyi tanıyor, çok iyi biliyor. Önce şehitlikleri ziyaret etti. Burada Azerbaycan medyasının, basınının çok büyük ilgisi vardı kendisine. Çünkü sorulacak çok konu vardı. E, o sorular soruldu. Tabii öncelikle barış sürecini değerlendirmesi istendi. Türkiye ve Azerbaycan'ın barışı istediğini bir kez daha ifade etti ama Ermenistan'ın artık acele etmesi gerektiğini, hızlı davranması gerektiğini deneyimli bir diplomat olarak aslında bir uyarı niteliğinde ifade etti. Çünkü hem Ermenistan'ı barıştan uzak, uzaklaştıran çevreler, hem e, Ermenistan'ın batıya yakınlaşmasıyla Moskova ile arasında açılan o gerilim, başlayan tırmanan gerilim, e, diğer taraftan bölgesel gelişmeler Ermenistan'ın hızlı olması gerektiğini aslında e, ince bir şekilde uyardı ve e, Mevlüt Çavuşoğlu Azerbaycan Türkiye barışı istiyor. Ermenistan, Ermenistan da buna olumlu cevap verme zamanı gelmiştir. Bölgemizin istikrarı, bölgemizin kal- kalıcı barışı için bir an önce bu kapsamlı barış anlaşmasının imzalanması gerekiyor. Bunu Antalya Diplomasi Forumu'nda görüştüğüm Ermenistan Dışişleri Bakanı'na da bizzat ilettim ve önemli bir fırsat var önünüzde, bu fırsatı kaçırmayın dediğini tüm yetkililere de ifade ettiğini söyledim. Tabii bunu yaparken başta Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da liderliğinde bu görüşmelerin zaten yapıldığını ama kendisini de gerek alt düzeyde delegasyon ve NATO Asamblesi, Parlamenterler Asamblesi düzeyinde gerekse de eski dostlukları çerçevesinde bu görüşmeleri yaptığını ifade ettim. Kafkasya'nın istikrarının aslında Batı'nın içinde en önemli istikrar kaynağı olduğunu, Batı'nın enerji ihtiyacını, arz güvenliğini, diğer taraftan bölgesel gelişmelerde de bu bölgenin istikrarının çok önemli olduğunu ifade etti Mevlüt Çavuşoğlu ve Batı'ya da şunu söyledi. Gelin buradaki barışı destekleyin, teşvik edin dedi. Bunu da defalarca konuştuk sizle dedi. Ama e, önde, en başta da Fransa'yı çok şekilde, birçok şekilde uyardıklarının altını çizdi. Ermenistan'ı başka yollarla desteklemeye çalışanlar da şunu unutmasın dedi Çavuşoğlu. Azerbaycan yalnız değildir. Bundan önce de aynı şeyi denediniz. Silah sevkiyatları oldu, askeri sevkiyatlar oldu, siyasi destekler oldu. Bugün de aynı çabaları görüyoruz dedi.
Fakat e, aynı Türkiye yine burada dedi ve yine Azerbaycan'ın yalnız olmadığını bir kez daha hatırlatıyorum ifade ettim. Başta Fransa olmak üzere bazı ülkelerin Ermenistan'ın tersine, barışın tersine teşvik ettiğini Ermenistan'ı görüyoruz. Yani barış anlaşmasını imzalamaması yönünde telkinlerde bulunduklarını görüyoruz. Bunun yanlış olduğunu Fransızlara başta Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan olmak üzere ben de başen, şahsen bu ifade ettim dedi ve her fırsatta söylüyoruz. Burada Ermenistan'a destek verirken hatırlarsınız az önceki haberimizde de ifade ettik. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Miller da yarın gerçekleşecek görüşmenin Azerbaycan'ı hedef almadığını ifade etmişti. Buna da bir karşılık verdi Mevlüt Çavuşoğlu. Biz bu ifadeleri yakından tanıyoruz, yakından biliyoruz dedi. Ee, Yunanistan ve Kıbrıs Rum kesimiyle de yap, yaptıkları o siyasi görüşmeler, e, ekonomik destekler ve askeri anlaşmalar kesinlikle Türkiye'ye hedef almıyor açıklamalarını bize de yapmışlardı. Samimi değiller dedi. Biz bu oyunu biliyoruz dedi. O yüzden de Azerbaycan'ın yanında durmaya devam edeceğiz. Aynı şey, şeylerin tekrar edilmemesi gerekiyor. Bu bölgenin istikrarı e, Avrupa Birliği'nde aslında istikrarıdır, kazancıdır e, ifadelerinde bulundu. Zengezur da soruldu ve barış görüşmelerine ilişkin aslında çok önemli bir detay. Daha önce biz de yayınlarımızda söylemiştik. İkili formatta barış görüşmelerinin gerçekleşmesinin Azerbaycan için de Ermenistan için de oldukça isabet olacağının altını çizdi Mevlüt Çavuşoğlu. Çünkü ne zaman ki üçlü, dörtlü, beşli formatlara bu görüşmeler e, evrildiğinde gördüğümüz kadarıyla yeni yeni sorunlar çıkıyor ve masada e, barışa yakınlaşmaktan ziyade uzaklaşmanın olduğunu görüyoruz. İşte bunu, bu uyarıyı da yaptı Mevlüt Çavuşoğlu. İkili formatta görüşmeleri gerektiğini Bakü ve Erivan'ın e, ifade etti. Zengezur dahil de tüm ulaşım, nakil ve enerji hatlarının açılması için Türkiye olarak destek olduklarının altını çizdim. Tabii bugün Dünya e, Mayın Farkındalık Günü. Türkiye olarak çok fazla çektik mayından. Özellikle kısa adı MAFAM olan Milli Mayın Faaliyet Merkezi Koordinatörlüğü'nde mayın temizleme faaliyetleri iki bin on beş yılından bu yana kırk beş milyon metrekarede iki yüz yirmi altı bin mayını Türkiye imha etti ve toplamda da Karadeniz'de de son e, savaşla birlikte beş e, mayını da deniz mayını da imha etmişti. Azerbaycan da mayından çok çeken bir ülke. Özellikle Ermenilerin işgal ettikleri bölgelerde oluşturdukları temas hatları ve buraya yerleştirdikleri mayınlar e, özellikle son dört yılda birçok Azerbaycanlı'nın hayatını kaybetmesine neden oldu. Rakamlara bakacak olursak o kırk dört günlük savaş sonrasında üç yüz elli Azerbaycanlı maalesef sivili ve askeriyle birlikte mayınların kurbanı oldu. Ermenilerce döşenen mayınlar. Laçin ve Kelbecer bölgesinde iki bin yirmi iki yılında iki bin yedi yüzden fazla yine mayın tespit edilmişti Ermenilerin. Hem anti-tank mayınlar hem de anti-personel mayınlar. Toplamda da beş yüz bine yakın mayın olduğunu biliyoruz ve Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de bu mayınların bu bölgeden temizlenmesi yirmi otuz yıl sürebilir ve E, yüzlerce milyar dolarlıkta bir maliyet gerekebilir demişti. Bu noktada Türkiye'de aslında insansız mayın arama araçlarıyla Azerbaycan'a destek olduğunu hatırlatalım. Ve son dönemde yapılan çalışmaları da ifade edelim. Azerbaycan anama ekipleri Kelbecer, Laçin, Fizuli, Cebrail bölgelerinde çok yoğun çalışmalar yürütüyor. Temizledikleri bölgeleri de işte imara açma noktasında e, faaliyetlerini yürütüyorlar. E, Ermenistan'ın da yine son dönemde dediğimiz gibi üç yüz elli Azerbaycanlıyı mağdur ettiğini ifade edelim. Bunların ellisi sivil, on beş askeri personel, toplamda e, altmış beş de ayrıca e, yine bir kayıp olduğunu da altını çizelim. Azerbaycan'da Türkiye gibi bu noktada mayınla mücadelede e, çok faal çalışan ülkelerden biri olduğunu söyleyelim.
Fatih Avanos, çok teşekkürler Bakü'den aktardıkların için. E, bültenin başında, bağlantının başında söylediğin e, gelişmeye ilişkin, Mevlüt Çavuşoğlu'nun ziyaretine ilişkin birkaç tespitte bulunmak isterim. Çok kıymetli, çok deneyimli bir siyasetçi, özellikle diplomasi alanında. Özellikle yarınki görüşmeye e, vurguları son derece önemliydi. Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği ve Ermenistan bir araya gelecek yarın Brüksel'de. E, ama ne Azerbaycan ne Türkiye o masada yok. Aslında barıştan yana olmayanların bir araya geldiği bir toplantı diyebiliriz. Güney Kafkasya'daki barış süreci için oradan ne kararlar çıkabilir açıkçası biz de merak ediyoruz ama e, son derece önemli Çavuşoğlu'nun tespitleri. E, bir kere bu ikili, üçlü, dörtlü formatlar özellikle e, çözüm değil sorun üretiyor. Yeni sorunlarla karşılaşmayalım yeter ki. Çok teşekkürler Fatih Avanos değerlendirmelerin için.